Bildiğim bu kanaldan merhaba. Bu videoda sizlere Google Chrome'u jet hızında kullanmanız için beş yöntemden bahsedeceğim. Google Chrome tarayıcınızı hızlandırmak için ilk önce yapmanız gereken Chrome'un güncel olup olmadığını denetlemek ve güncelleme varsa onu güncel hale getirmek. Bunun için sağ üst köşedeki üç noktaya basıyoruz. Yardım seçeneğine geliyoruz ve oradan da Google Chrome hakkında seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada gördüğünüz gibi şurada güncellemeler hemen denetlenecektir. Eğer bir güncelleme varsa burada çıkacak. Güncelleme yoksa da Chrome günceldir uyarısını alacaksınız. İkinci adımda Google Chrome'u hızlı kullanabilmek için işiniz biten sekmeleri kapatmanız gerekiyor. Yani bir sekmede Facebook açtınız, bir sekmede YouTube açtınız, bir sekmede Twitter açtınız ve daha sonra Twitter'la işiniz bitti. O sekmeyi hemen kapatmanız gerekiyor. Eğer bunu kapatmazsanız Chrome arka planda bu siteleri çalıştırmaya devam edecektir ve daha fazla RAM tüketmesine neden olacaktır. Bu nedenle de Chrome daha yavaş çalışacaktır. Bunu engellemek için de işiniz biten sekmeleri o sekmenin üzerindeki çarpı işaretine basarak kapatmanız gerekir. Üçüncü adımda ise istenmeyen işlemleri kapatmamız veya durdurmamız gerekiyor. Bunu yapmak için sağ üst köşeden yine üç noktaya tıklıyoruz. Daha sonra diğer araçlar seçeneğinden uzantılara geliyoruz. Öncelikle kullanmadığımız uzantıları kaldırmamız gerekiyor. Uzantılarımızı gördük, kullandığımız uzantıları. Buradaki uzantılardan uzun zamandır kullanmadığımız bir uzantı varsa onu şu kaldır seçeneğine basarak kaldırıyoruz. Peki istenmeyen görevleri nasıl durduracağız? Bunun için de üç noktaya tıkladıktan sonra diğer araçlara geliyoruz. Burada görev yöneticisini açıyoruz. Şunu şöyle büyütelim hemen daha iyi görünmesi için. En çok bellek tüketenleri görebilmek için şuradan kullanılan bellek miktarına tıklayarak kullanılan belleğe göre sıralama yapıyoruz ve burada aşırı derecede RAM tükettiğini gördüğünüz seçeneğin seçtikten sonra şuradan işlem bitire basarsanız arka planda çalışan o uygulama kapatılacaktır. Chrome'u hızlandırmak için dördüncü adımda ise yine sağ üst köşeden üç noktaya basıyoruz. Ayarlara geliyoruz. Gizlilik ve güvenlik kısmına tıklıyoruz. Daha sonra buradan çerezler ve diğer site verileri kısmına tıklıyoruz. Ve aşağıya doğru indiğimizde şuradaki daha hızlı göz atmak ve arama yapmak için sayfaları önceden yükle kısmının açık olmasına dikkat ediyoruz. Burasını bu şekilde aktif hale getiriyoruz. Böylelikle Chrome ziyaret edebileceğinizi düşündüğü sayfaları önceden yükleyecek. Yani sayfadaki işte bir logoyu, bir görseli daha önceden yükleyip siz bu siteye daha sonra girdiğinizde bu sitenin daha hızlı açılmasını sağlayacaktır. Gelelim son adıma. Beşinci adımda da yine sağ üst köşeden üç noktaya basıyoruz. Ayarlara geliyoruz ve alt kısımdaki sıfırla ve temizle seçeneğine tıklıyoruz. Bilgisayarı temizleme kısmına tıklıyoruz ve buradan bula basıyoruz. Böylelikle Chrome içerisindeki zararlı yazılımlar denetleniyor ve bulduğu zararlı yazılımları burada listeliyor.
ve siz o zararlı yazılımların yanından kaldıra basarak bu zararlı yazılımları Chrome içerisinden kaldırıyorsunuz. Böylelikle Chrome'u yavaşlatan o zararlı yazılımlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Bu beş adımı uyguladığınızda Google Chrome internet tarayıcınızda gözle görülür bir hızlanma olduğunu göreceksiniz. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.